Hidrolik Road Blocker, Güler Güvenlik Üst Düzey Güvenlik için güçlü hidrolik bariyer sistemleri.
Güler Güvenlik'in Hidrolik Road Blocker sistemleri, yüksek güvenlik gerektiren alanlarda izinsiz araç girişlerini etkili bir şekilde durdurmak için tasarlanmış güçlü ve dayanıklı bariyer çözümleridir. Hidrolik çalışma prensibi ile donatılan bu sistemler, askeri alanlar, konsolosluklar, havaalanları, kamu binaları, otoparklar ve kritik tesisler gibi stratejik bölgelerde araç trafiğini güvenli ve kontrollü bir şekilde yönetir. Hidrolik Road Blocker, yüksek mukavemetli yapısı sayesinde büyük ve ağır araçların dahi geçişini engelleyerek maksimum güvenlik sağlar. Hidrolik Road Blocker'lar hızlı tepki süresiyle bilinir. Araç giriş çıkışlarında bariyer saniyeler içinde yükselip alçalır, böylece yetkili araçlara izin verilirken izinsiz geçiş denemeleri anında durdurulur. Sistemin hidrolik yapısı, ağır hizmet tipi bariyerlerin sorunsuz bir şekilde çalışmasını ve uzun ömürlü performans sunmasını sağlar. Dış mekan koşullarına karşı dirençli olarak üretilen bu sistemler, zorlu hava şartlarında dahi kesintisiz güvenlik sağlar. Sistem, kontrol merkezinden ya da uzaktan kumanda, buton veya R F I D gibi çeşitli yöntemlerle yönetilebilir. Elektrik kesintisi durumunda manuel kontrol devreye alınarak sistemin çalışması sürdürülür. Güvenlik kameraları ve izleme sistemleriyle entegre edilebilen Hidrolik Road Blocker, giriş ve çıkışları anlık olarak izleme imkanı sunar ve güvenlik seviyesini artırır. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ve bakım hizmetleri ile Hidrolik Road Blocker sisteminiz her zaman sorunsuz çalışır. Stratejik alanların güvenliğini sağlamak, izinsiz araç girişlerini engellemek ve yüksek seviyede güvenlik sağlamak için Güler Güvenlik'in Hidrolik Road Blocker çözümlerini tercih edin.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.